Cihan geliyor polisler, hadi. Hemen git ne olur. Siz gidin hadi. Artık gitmen lazım lütfen.
Ben seni...
Açın kapıyı polis!
Jandarmalar geliyor.
Kaya, kendi sağına dön, dümdüz koş oğlum.
Herkese merhaba. Süper bir video ile sizlerleyiz. Uzak Şehir yeni bölümde neler yaşanacak? Sadakat ölecek mi? Sadakat diziden ayrılıyor mu? Ecmel Boran'ın yaşadığını görecek mi? Cihan hapse mi giriyor? Kaya eski sağlığına geri kavuşabilecek mi? Şahin Hamadağ'dan gerçekleri öğrenebilecek mi? Boran ayağa kalkabilecek mi? Uzak Şehir dizisine kimler katılıyor? Uzak Şehir dizisinden kimler ayrılıyor? Uzak Şehir dizisi sezon sonunda final mi yapıyor? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Videomuza geçmeden önce Sadakat'in ölmesini istemeyenler videomuzu beğensin. Bakalım kimler Sadakat Uzak Şehir dizisinden ayrılmasını istemiyor? Müzik. Uzak Şehir dizisinin otuz altıncı son bölümü bittikten sonra dizinin otuz yedinci yeni bölümünün birinci tanıtımı yayınlandı. Yayınlanan yeni tanıtıma baktığımız zaman yine bizleri merakta bırakan olayların gerçekleştiğini görüyoruz. Yapılan saldırıdan sonra çok daha kötü olayların gerçekleştiğini görüyoruz. Bir tarafta Ecm'in Boran'ı görüp görmeyeceği, bir diğer tarafta ise Kaya'nın düşeceği kötü olaylar dizinin yeni bölümüne damga vuracak. Ayrıca Ecem ve Şahin arasında da sürpriz olaylar yaşanacak. Uzak Şehir dizisinin bir sonraki bölümlerinde bazı gerçekler ortaya çıktıktan sonra hem Ecem için hem de Cihan için sürpriz olaylar yaşanacak. Yayınlanan yeni fragmana baktığımız zaman Sadakat omzundan vurulduğunu görüyoruz ve hemen iyileştirilmek için müdahale yapıldığını görüyoruz. Sadakat ölmeyecek. Sadakat Uzak Şehir dizisinden ayrılmayacak. Sadakat bu olayları gerçekleştiren kişinin Ecm olduğunu öğrendikten sonra Ecm'in karşısına dikilecek ve Ecmel'i vurmak isteyecek ama başarılı olamayacak. Sadakat ve Ecmel arasında yaşanan olaylar da dizinin gidişatını tamamen farklı bir tarafa çekecek. Bu ikili arasında yaşanılacak olaylar yeni olayların da yaşanmasına sebep olacak. Ayrıca Sadakat ve Ecmel karşılaşmasında geçmişe dönük bazı olaylar da gün yüzüne çıkacak. Yeni bölümlerde Cihan polisten kaçmaya devam edecek ama suçsuzluğu ispat edildikten sonra Cihan kesinlikle hapse girmeyecek. Cihan'la ilgili önemli olaylar yaşanmaya devam edecek. Ecmel'in yapacağı kötülüklerden sonra Cihan yine çok zor durumlara düşecek. Ama bir sonraki bölümlerde Cihan bunun intikamını çok kötü bir şekilde alacak ve Ecmel'i kendi tuzağı içerisine çekecek ve ilerleyen bölümlerde Ecm tekrardan hapse geri dönecek. Cihan yapacaklarıyla Ecm'e bunun bedelini çok ağır bir şekilde ödetmiş olacak. Bir diğer tarafta ise Demir'le de karşılaşmalarında yine çok kötü olaylar yaşanacak. Cihan Demir'i vurmak isteyecek ama başarılı olamayacak. Bir tarafta Cihan ile Şahin, diğer tarafta Ecem ve Demir. Bu dörtlü arasında yaşanılacak olaylar dizinin gidişatında çok kötü olayların yaşanmasına sebep olacak. Ayrıca sürpriz vedalar olacak ve diziye yepyeni karakterler de katılacak.
Gelelim merak edilen asıl olaya. Ecem Boran'ın yaşadığını görecek mi? Ecmel konağın içerisine kadar giriyor ve orada Alya ile karşı karşıya geliyor. Alya Boran'ın yaşadığının ortaya çıkmaması için büyük bir çaba içerisine giriyor. Ecem burada Boran'ın yaşadığını öğrenemeyecek ve Boran'ı göremeyecek ama bir sonraki bölümlerde Boran'ın yaşadığı gerçeği ortaya çıkacak. Ecem Boran'ın gerçekte onun oğlu olduğunu daha öğrenecek. Asıl olaylar ise o zaman yaşanacak. Boran Cihan ile karşı karşıya gelecek ve Ecmel'in tarafına geçecek. Boran'ın Ecmel'in tarafına geçmesiyle birlikte Cihan ve Alya için çok kötü olaylar yaşanacak. Cihan ve Alya arasında yaşanılacak olaylar dizinin gidişatını çok farklı bir tarafa çekecek. Ecime ve Bora'nın yapacağı kötülükler dizinin bir sonraki bölümlerine damga vuracak. Uzak Şehir dizisinin otuz dördüncü bölümünde Zerrin Hamadan'ın babası tarafından kaçırılmıştı. Yaşanılan bu olaydan sonra Hamadan'ın babasıyla ilgili otuz altıncı bölümde sürpriz olaylar gerçekleşecek. G G Zegim, Hamadan'ın babasının konuşmaması için onu öldürecek ve Hamadan'ın babasıyla ilgili cenaze olayları olacak ve bu sebepten dolayı da bu cenaze sahnesinde de herkesi şaşırtan olaylar yaşanacak. Ece Hamadan'ın babasına ulaşamadan, Cihan Hamadan'ın babasına ulaşamadan ve Hamadan'ın babası gerçekleri söylemeden Ecem Hamadan'ın babasını öldürecek ve bu olaylar da gün yüzüne çıkmadan bir sonraki bölümlere ertelenecek. Ama Ecmel'in yaptıkları ortaya çıkacak. Bir sonraki bölümlerde bu olaylardan dolayı herkes Ecm'e karşı cephe alacak. Özellikle de Zerrin yaşadıklarından dolayı babasını hiçbir zaman affetmeyecek ve konaktan gitmek isteyecek. Zerrin Demir'le de ayrılmak isteyecek. Zerrin'e destek olacak kişi Kaya olacak ama Kaya da gözlerini kaybettikten sonra bu olay birkaç bölüm sonra gerçekleşecek. Geçtiğimiz analiz videolarımızda söylediklerimiz bir bir gerçekleşti ve Boran gözlerini açtı ama tam anlamıyla iyileşmedi. Büyük ihtimalle otuz yedinci bölümden sonra Boran ayağa kalkacak. Boran'la ilgili en çok merak edilen olay ise kaçıncı bölüme kadar veya uzun süreli Uzakir dizisinde olup olmayacağı. Boran birkaç bölüm dizide olmaya devam edecek ama ilerleyen bölümlerde Boran bu sefer kesin olarak ölecek ve diziden ayrılacak. Bu süreçte Cihan ve Ali için çok kötü olaylar yaşanacak. Boran'ın yapacaklarından sonra dizinin gidişatı tamamen değişecek. Boran ile Ecmel birlikteliği de olacak. İki karakter yan yana geldikten sonra Cihan için herkesi üzen olaylar yaşanacak. Bu ve buna benzer daha çok videonun gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.